Otobüs nereye gidiyor?
Bas gaza, bas gaza.
Anne abimi mi çekiyorsun?
Dur seni de çekeyim. Sen ne yapıyorsun?
Hiç taş oldu ya.
Bak bana bir.
Nerede? Mart ayı. Yıl 2002 aylardan şey 2022 pardon.
2002 olur mu hiç?
Mayıs ayı.
Kalkamıyorum. Ay. Ay.
Mayıs'ın kaçı bugün ya?
Anne siparişler geldi.
21'i. Tamam şuraya bırak.
Ne?
Engir alıyoruz bu ara çocuklarla.
Polisin poşeti yırtılmış.
Yusuf biliyor. Anlat bakayım Yusuf engir nasıl alınıyor? Seni de çekiyorum. Geç göster bana.
Ee, şöyle.
Evet. Onu alma ama. Onu alma.
Bu kalemdekileri almıyoruz.
Evet.
Ama bundakileri alıyoruz.
Baban orayı temizlemiş. Temizlemediğini göster bir tane. Geç de.
Evet, tamam.
Nasılsın büyük çavuş? Bisikletli çavuş.
Bunları temizliyoruz. Bunları temizliyoruz anne.
Bakayım Yusuf Efendi neyi temizliyorsun?
Bunu temizliyoruz.
Niçin?
Temizliyoruz işte.
Bir de öbür taraftan geç kalemden göster gel. Yetiş babanın oraya. Gel. gel.
Anne.
Çavuş büyüdüğünde çocuklarına göstereceğim bunu. Hadi göster. Şunları koparıyor musun?
Anne versene.